Değerli dostlar, Sacaca Gold sponsorluğundaki İzmir Tarım Fuarı'nda çekimlerimize devam ediyoruz. Şimdi de ORGANİKSA firmasının standdayız. Yanımızda Sayın Ertuğrul Duman Bey var. Ertuğrul Bey, yayına hoş geldiniz. Hayırlı fuarlar.
Merhaba, hoş bulduk Cemil Bey.
Nasıl geçiyor fuar?
Valla fuar beklediğimizden iyi. Aslında katılımcılar bayağı bir az. Bu sene tabii iki yıl pandemi sürecinden dolayı fuara ara verilmişti. Katılımcı az ama ziyaretçiler bugün bayağı bir fazla. Beklediğimizin üzerine bir ziyaretçi katılımı var şu anda. Biz memnunuz. Daha çok ağırlıklı olarak yurt dışından da talepler geliyor.
Evet.
Yani fuar güzel şu an için yani.
Tabii ORGANİKSA gerçekten Leonardit denince sektörde akla gelen ilk firmaydı. Hümik asit üretimimiz var. Bunun yanında farklı e, üretimlerimiz var. Organik mineral gübrede ciddi manada e, üretimimiz var. Organiksa'da neler değişti, yenilikler neler sizden almak isteriz.
Evet. Ya kısaca ben anlatmak gerekirse şöyle söyleyeyim. Bizim dört farklı ana grubumuz var. Hatta şu an için beşinci grubu yapıyoruz. Damlama gübrelerine de giriş yapıyoruz. Bizim gruplarımız zaten arka tarafta da belli olduğu gibi bir Leonardit grubumuz var. Organomineral grubumuz var. Kimyasalla karışımlı şekilde. Çünkü insanlar e, ki, kimyasaldan da kopamıyor. Ama hem o olsun hem organik de olsun. Biz onların ikisini karışım olarak organomineral bir ürün grubunu yaptık. Sıvı gruplarımız var. Bu arka tarafta da gördüğünüz üzere farklı farklı çeşitler, izelementler, hümik asitler, her şeyden mevcut. Bir de bizim Türkiye'de kendimizin yani tek yaptığımız diyebiliriz. Dünyada da zaten bunu yapan benim bildiğim altı tane bir firma var. Potasyum humat. Bu hümik asitin toz konsantre getirilmiş halidir. Yani e, kirlerden, çamurlardan arındırılmış haline deniyor biz ona.
Evet.
Ve aynı zamanda dışarıda da tabelada görüldüğü gibi biz bunu insanlara göstererek kendi hümik asitlerini kendilerini yapmalarını söylüyoruz. Yani bu Evet.
Ya bu slogan e, çok dikkat çekti. Hatta bizde reklamları vardı. Dün geldiğimizde çiftçi dedi ki ya bu nasıl oluyor bize anlatır mısın? Biraz anlatır mısın?
Biz bunu özel bir spray dry teknolojisiyle yapıyoruz. E, dediğim gibi dünyada bunu yapan altı tane firma var. Çinliler zaten meşhur her yerde olduğu gibi. Çinliler de var, Kanadalılar da var, Amerikanlar da, İspanyol'da, Türkiye'de var. Bir ülke daha vardı, onu tam hatırlayamadım. Bu hümik asitin ana hali, yani her şeyinden, çamurundan, kirinden arındırılmış haline deniliyor bu. Bu suyunun uçmasıyla birlikte ham hali kalıyor. Ana, özü diyebiliriz. Yani tabii aynen öyle, bir nebze damıtılıyor diyebilirim.
Damıtılıyor.
Bunu biz damlamadan verdiriyoruz çiftçilerimize. Hani üç günde ben bu gübreyi aldım, kullandım. üç günde etkisini gördüm. Öyle bir ürün mü olur diye kimisi bazı tabirler var. Bu üründe tamamen görebilirsin. Yani üç günde gözle görülür bir farkı biz direkt gösteriyoruz çiftçilerimize.
Bir de burada suda erimesini de gösterelim. Evet. E, şöyle elinize alın. E, kameraman arkadaş da canlı yayında göstersin.
Biz bunu evet daha koyduk.
Evet.
Dökeyim hatta şöyle.
Tuzluğumuzda e, burada e, potasyum humatımız var.
Potasyum humatımız var.
Şimdi suya döküyoruz.
Evet, dökelim.
Evet.
Bunu zaten karıştırmanıza dahi gerek yoktur.
Otomatikman suda çözülüyor.
Tabii otomatikman şöyle göstereyim.
Çiftçiler normal gübreleri karıştırarak yapıyor. Ama bunu kendisi zaten görüldüğü gibi hiç karıştırmaya dahi gerek yok. Kendiliğinden çözünüyor.
Alabildin mi? Evet, aldım, tamam. Evet. E, tamam bırakabiliriz Ertuğrul Bey. E, tabii e, bu aslında çiftçinin işini kolaylaştıracak e, bir e, yöntem ve dediği gibi işte çok ilginç, suya para vermeyin.
Tabii. Evet.
Başka yenilikler var mı?
Aynen öyle.
Neler planlıyoruz ORGANİKSA olarak?
Ya yeni ürünler şu anda tasarlıyoruz. Tescil aşamalarına devam ediyoruz. Yani bu sezona bomba gibi gireceğiz diyebiliriz. Daha etkin ürünlerle birlikte. Tam olarak bir spoiler vermeyeyim diyeyim. Çıkardıktan sonra öyle gösterelim.
İnşallah. Peki teşekkür ediyorum Ertuğrul Bey. Kolay gelsin.
Sağ olun, kolay gelsin.
Evet değerli dostlar, gerçekten bizim de yıllardır beraber çalıştığımız, bir aile olduğumuz ORGANİKSA firması. Leonardit'te çok güzel işler yaptılar. Buradaki başarılarını organomineral gübrede sürdürüyorlar. E şimdi bizim burada potasyum humatımız değil mi? Yanlış söylemedim. E, suya para vermeyin sloganıyla çıktı. Çok da etkili oldu. Benim de dün hoşuma gitti. Çiftçinin bir tanesi geldi dedi ki ya böyle diyorsunuz bu iş nasıl oldu? E, dolayısıyla bize tebrik ediyoruz yapanları. E, bu konudaki çalışma yapan dostlara başarılar diliyoruz. Yayınlarımıza İzmir Tarım Fuarı'nda devam ediyoruz.